Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TEKNOSERT YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü yeni videomuzun konusu TOFAŞ, Şahin, Doğan, Kartal, e, iç aydınlatma, e, aydınlatmaya alternatif çözümler üretmek ya da varsa bir arıza çözümünü sağlamakla ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Bugün biraz daha iç aydınlatma, e, alternatif çözümler hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi eğer Şahin'inizde böyle bir e, saatli e, ve lambası yer alan bir e, yerimiz varsa ve çalışıyorsa, enerjisi de geliyorsa bunu güzel bir alternatif çözümler üretebilirsiniz. Misal ben burada zaten saati çalışmadığı için mecbur söktüm. Hani durmasına gerek olduğunu sanmadım. Ben e, buraya bir led taktım. Güzel mavi ambiyans bir ışıklar olsun diye. Ve içerisinden de enerji hattı çektim. Buradaki üç tane enerji hattı geliyor. Birincisi kapıya bağlı hat. İkincisi kesintisiz bir hat. Yani direkt sürekli enerji gelen bir hat. Üçüncüsü de zaten negatif, e, yani nötr hat. Ben buradan saate bağlı, yani özür dilerim. Buradaki anahtarlama kısmına ve kapıya bağlı anahtar kısmını kullanarak buradan bir kablo bağlantısını çektim. Bu yaptığım kablo bağlantısı ile buraya iç ambiyans aydınlatması sağlamak istedim. Burada şimdi ışıklar size birazcık parlak yenebilir. Şöyle ledimi kapatabiliyor muyum diye kontrol sağlıyorum ama ledimi kapatamadım. Şöyle burası mavi yanan bir ışık. İçerisi sarı yanan bir ışık. Yan tarafı yine mavi yanan ışık. Bu emniyet kemerlerinin üzerine bir silikonlama, tek silikonlama ile e, yanlara hem sağ hem sol taraf olmak üzere bir bağlantı gerçekleştirmek istedim. Yani böyle bir led aydınlatma sağlamak istedim. Buradan bu enerji hattını çok rahat çekebiliyorsunuz bu aydınlatmadan yararlanarak. Ama bu aydınlatmayı bulabilmek için ya elinizde avometre gibi bir cihaz olacak. Bunu söktüğünüzde hani hangisi artı on iki volt geliyor, hangisi eksi on iki volt ya da sürekli gelen enerji hangisi ya da kapıya bağlı enerji hangisi diye bulabilmek için ya avometre olması şart ya da elinizde bir led olabilir. Şöyle ufak bir parça art böyle artı eksi kablosunda lehimlediyseniz deneyerek de bulabilirsiniz. Hani kapı açıldığında hangisi yanıyor ya da sürekli gelen hat hangisi, o şekilde de bir çözüm yapabilirsiniz. Ben bu yaptığım iç aydınlatmayı e, buradaki aydınlatmanın yetmediğini düşünerek, yani kimi insan şey yapıyor. Şimdi burada içinde var olan neon lambayı değiştirerek şey takıyor. Nasıl söyleyeyim, led, yeni led teknolojisini takıyor. Ya da tekrar neon lamba oluyor, yani orijinale bozulmasın diye. Ama her iki durumda da yani iç aydınlatmaya fazla bir destek sağlamıyor. Ya zaten bunun kapağı yani fazla zaten aydınlatmasını engellemiş oluyor. Tabii ki bu Şahin'in vazgeçilmez bir özelliği. Ama ben burada biraz da buranın çalıştığına dair mavi ışık hem gözümüzü yormasın diye ama hem ön hem de arka tarafı rahat aydınlatması amacıyla şöyle göstermek amacıyla şöyle de göstermek amacıyla bir aydınlatma sorununu çözüm buldum.
Ee, yani bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten neonun yakacağı enerjiyle bu ledlerin yakacağı enerjinin watt çekimi neredeyse aynı. Tabii ki birazcık daha fazla olabilir. Ama yani içeride ambiyans olacak, yani ortam aydınlatması olacak. Sürekli, çünkü biliyorsunuz hem akşamleyin trafiğe çıkabiliyoruz, hem gündüzleyin trafiğe çıkabiliyoruz. Yani akşamleyin gece yolculuğa çıktığımızda e, içeride rahat bir herhangi bir e, kontrol sağlamak amacı, Allah korusun bir aracınız bozulduğu takdirde bir e, aydınlatma sağlamak amacı böyle bir iç aydınlatma olmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Genelde araçlarda mümkün olduğu kadar e, iç aydınlatmanı led kullanmaya ta-, e, çalışıyorum. E, şerit led, onlara göre de bir çözüm üretmeye çalışıyorum. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir deneme sağlayacağım. Bakın şu an bu led kapalı, buradaki led de kapalı. Kapıyı açarak yanmasını bekleyeceğim. Kapıyı açıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Bugünkü videomuzun ikinci konusu buydu. E, son kez tekrarlamak gerekirse, burada var olan bütün şekilde e, iç aydınlatmasını sağlayan TOFAŞ, Doğan, Kartal, Şahin ve saatte olan bu kısımda e, bu kısmı yani sökebilirsiniz. Sökerken dikkat etmenizi gere- tavsiye ederim. Çünkü parçalar böyle e, zor sökülen parçalar da var. E, burada var olan bir kablolar var. Zaten buraya çıktığınızda da zaten buraya bağlantı kablolarını göreceksiniz. Bu kablolardan yararlanarak sizler de böyle bir teknoloji oluşturabilirsiniz. Hem ortam aydınlatmasını daha fazla e, katkıda sağlamış olursunuz. Hem de enerji tüketimi bir nevi neon L E D, e, neon lambalara göre daha da azaltmış olursunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. E, bu tarz videoların devamı gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi ve aklınızda sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı ve bir sonraki videomuz şu olsun diye düşünürseniz yine yorumlar kısmına paylaşmayı unutmayın. E, devamını gelmesi için bir sonraki videoda görüşmek üzere.